Bugün sizlerle birlikte Pepe Konser'de hikaye çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hikayemiz başlasın o zaman. Ay ben şu yemekleri yapayım ya. Hemen şöyle. Şöyle tost da yapayım. Önce tostumuzu buraya. Sonra tost ekmeği. Sonra bunu böyle. Tamam. Sadece sucuklu tost. Hadi bakalım. Ay ben de kitabımı okuyayım bari ya. Ay, tamam. Bebeğim, ne yapıyorsun? İyiyim babaanne, sen? Ben iyiyim işte. Ay ben tuvaletimi yapıyorum ya. Ah, çok kakam geldi ya. Ah, ah, ah. Kakamı yaptım sonunda. Sifonumu çektim, altımı sildim. Bir daha sifonumu çekiyorum. Şöyle bir parfümden sıkayım. Neyse az sonra şu limonlu parfümden sıkarım. Duş alayım. Babaanne siz çıkın, ben duş alacağım. Tamam oğlum. Hadi biz çıkarız. Oğlum biz çıkıyoruz. Tamam babaanne. Tamam abi. Biz geldik. Biz geldik. Biz geldik. Evet biz geldik. Biz geldik. Aa, ne oldu? Ha, kahvaltıya mı? Hadi gel biz de gidelim. Aa dur dur dur. Biz annemlere şeye getirmeyi unuttuk. Sosis. Ay yemeyeceğim ya. Sosis, tavuk. Tavuk da çok sağlıklı bir şey ya. Hadi bakalım. Alın. Kim istiyor? Alın. Hadi yiyelim. Ham nam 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 nam. Ham nam ham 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 nam nam nam. Çok güzel ya. Ben de burada dedemin yanında oturayım. Dede ne yapıyorsun? İyiyim sen. Ay ben duş alıyorum ya. Ne güzel duş almak. Ay duş alıyorum. Bir ses mi geliyor? Babaanne sen mi süpürüyorsun? Ses mi geliyor ya?
Kim döküyor ya onu? Aa, limonlu spreyime bir şey kattılar. Kim kattı ya? Birisinin falan. Ya kim katıyor bunları ya? Hiç kimse görmüyorum. Neyse sıkayım ya ben bunu. Wow. Sıktım. Limonlu spreyimi sıktım. Ay. Ben uyuyacağım az sonra ya. Uykum geldi. Neyse uyuyayım. Dur. Şöyle yürüyeyim. Heh. Ay biraz uyuyayım ya. Ay bir ses mi geldi? Etrafı kim süpürüyor ya? Etrafı kim süpürüyor? Aa, o ne ya? Yerden bir ses geliyor. Aa! Kim yaptı bunları? Aa! Lamba. Lamba. Ne yaptın sen? Neyse etrafı düzelttim. Hemen koyayım şuraya. Tamam koydum. Gözlüğü de yerine koyayım. Bu gözlüğü de. Ya niye dağıttınız etrafı? Oy. Ay bu hayalet, hayalet midir nedir, cin midir? Hayalet gerçek değil ya. Zaten hayalet gerçek değil ki. Ay ben de gel. Ah, her şeyi bitirmişler be. Neyse. Balıklara yem verin. Food ver. Ay balık eli yerinde kal. Aa, cupcake hazırlamışlar. Dede al sen ye. Teşekkürler evladım. Annem. Çok güzeldi. Bugünlük haberleri aç. Haberleri aç. Oh, haberlerde birisi var. Karşınızda hayaleti basan öyle. Aa, bu ne ya? Ne diyor ya? Geç dedi şunu. Aa, çok güzelmiş tadı ya. Evladım. O ne ya? Hayalet midir nedir? Milletin evine hayalet basıyormuş. Bizim evimize de hayalet basıyor olabilir. Odun alıp dövelim. Aa, hayalet. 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 Kim? Var mı hayalet? Aa, televizyonu kırdım yanlışlıkla. Ya ne yaptın ya? Televizyon izliyorduk ne güzel. Ay neyse ya, yenisini alırız. Hadi yenisini aldık. Ha. Ay ben de bunu oduna atayım bari ya. Oy iyice yanmaya başladı. Dur. At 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 at. Oh, iyice yanmaya başladı.
Ya ne yapıyorsun ya? Neyse. Oh. Ah çok güzeldi ya. Neyse. Ay kuru sucuk yiyeyim. Evet kuru sucuk yedim. Neyse ben şu tezgahı şurada bırakayım. Hadi gelin yatalım. Şey akşam oldu. Evet gel yatalım. Evet gel yatalım. Ben buradaki olayları araştırayım. Dede gidin siz, ben geliyorum. Tamam evladım. Dedenin katına geldik. Ay dedenin katı değil ya burası. Şey neydi lan? Baba şey sizin babanızın en katı. Babanızın katı. Aa, babaları ne yapıyorsun? Ya arabayı temizliyordum. Köpek yaramazlık yaptı. Sonra da işte köpek yaramazlık yapınca ben de bu hale geldim. Neyse hadi gelin. Akşam olmuş zaten. Oy, ay uyuma odamız neredeydi? Ha değil mi? Yukarıydı. Yukarıya çıktık da. Ay nerede lan bizim uyuma odamız? Hay ha tamam burada. Burada ya. Heh, tamam. Hadi uyuyalım eşim. Hadi senin şeyine bakalım. Kardeşinle sen burada oluyorsun. Aa, teşekkürler beni çıkarttığınız için. Mi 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 mi. Hadi Mıncır sen de burada. Aa, teşekkürler. Biz nerede uyuyoruz lan? Yolumuzu kaybettik. Aa, biz de koltukta uyuyorduk. Piş. Piş, dur, koltuk. Aa. Tamam. Şimdi gizemli olayları araştırabilirim. Bu evde neler oluyor ya? Birisi beni duyan var mı? Ne oluyor bu evde ya? Ah! Kim bardağı düşürdü? Kimse var mı? Hayaletler mi bastı yoksa? Ha! Kim koydu odunu? Oha yakıyorlar evimizi. Aa, yakıyorlar. Oh, kaç kaç üst kata kaç. Üst kata kaç. Aa, gitar kendi kendine hareket etti. O et düştü. Neyse yiyeyim bari. Dur şunun içine zehir katayım da görmesin. Aa şunu da yiyeyim. Ah çok güzelmiş tadı ya. Bu evde ne oluyor? Kardeşim uyuyor.
Aa, helikopter severim. En sevdiğim helikopter. Nay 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 nay. Ya. Heh. Ay kardeşimin uyumu çekmedim. Heh. Na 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 helikopterle oynarım. Helikopterle oynarım. Helikopterle oynarım. Helikopterle oynarım. Ay neyse. Çok güzelmiş ama ha. Ay ne aldım elime o ne? Bu da bebeğimin şeyi. Ne? M mi? Aa! M ne ya? Hiç anlamadım vallahi. Bebek ne yapıyor? Bebek nerede uyudu? Bebeği uyutturmayı mı unuttunuz siz? Bebek neredesin? Bebek uyanıkmış. Fark etmedim. Bebek? Bebek. Sende lanet var mı bebek? Yok ya, bunda lanet olmaz. Evet tabii bende lanet yok. Bu hayaletler basmış. Çünkü bir tane etekli bir kız gördüm. Ruhlar basmış evimize. Aa, kaç! Aa, kaç kaç kaç. Bebek seni güvenli yere sokacağım. Saklan saklan. Şşş. Şu vazonun arkası. Şunun arkasına saklanalım. Ya oğlum ben niye elime alıyorum? Şşş. Bardak hareket ediyor. Bardak hareket ediyor. Bak kendi kendiliğine hareket ediyor. Hayalet yani bu. Oha. Kendi kendiliğine hareket etti vallahi, ben hiçbir şey yapmadım. Oy bebek. Bebek şey hareket etti. Bizi kilitledi buraya. Aa, çıkamıyorum. Ah, tamam çıktım. Annem topluyorum buraya. Şimdi annem diyecek ki kim buraya dağıttı diyecek akşam. Bu hayaletlerin yüzünden ha. Lan gülü ne yaptık? Ah, tamam. Bunu da buraya koyalım. Bir şey güzel. Aa değil mi? Bunu buraya... Ay gülü niye çıkardım? Heh, tamam. Ay o neydi be? Uy. Neyse abi ben burada uyuyorum. Pişt, babaannemin kucağında uyuyorum. Ay. Ay. Neyse. Uf. Ay çok yorucu bir gündü ya bugün. Neyse bir bakayım ben. Kimse var mı ya? Bak yine bardak hareket etti ha. Bir şeyler hareket etmeye başlıyor. Ya ne oluyor bu evde ya? Ne oluyor? Ah, ah hala hayaletin resmi. Kitap düşmüş. Hayaletin resmini gördüm.
Yoksa neyse ya, söylemeyeyim. Şöyle balıklarıma biraz yem verin. Uyusam mı ben de ya? Ay, dağıttım lan. Uyusam mı ben de ya? Kardeşimin yanında uyuyayım lan. Ben salonda mı uyuyorum? Ay çok uykum geldi şu hayaletlerin yüzünden. Bak çıngırak. Üf be. Neyse. Ya bunu da kim yazdıysa vallahi var ya. Bunu karalayacağım, karalayacağım. Kardeşim uyu. Tamam. Ay benim de çok uykum geldi. Ha, iyi geceler kardeşim, iyi geceler. Ah, ben uyandım. Et mi yesem? Nam, nom nom nom. Dur ya. Çok güzelmiş. İçecekler çok güzel. Hoppala. Yarasın. Balık çok severim. Nam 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 nam. Havalara uçtum. Ay neyse. Dur bunu kapatamıyoruz neyse. Açabiliyor muyuz? Ay neyse ya. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Bunu beğendiyseniz, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bunun devamı gelmesini istiyorsanız yani bölüm ikisini gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bölüm 2'de neler olacak sizce? Bay bay.